Avrupa Birliği. Nasıl birlik değil mi Avrupa? 27-28 küsur devletten oluşuyor. Avrupa Birliği ortak para birimleri var. Mesela Yunanistan'a şu anda kimse dokunabilir mi başkanım? Dokunamaz. Avrupa Birliği'nin diğer devletleri girer devreye. Para euro, ortak para. Hatırlayın paralarını. Fransız frangı vardı. Ondan sonra Alman markı vardı. Danimarka'nın kronu vardı. Bilmem öbürünün nesi vardı. Biri dolardan az aşağıydı, öbürü daha aşağıydı, şuydu buydu. Bir ortak para koydular. İsmi euro. Ve dolardan 1.3 kat daha pahalı. Daha değerli. Euro. Süper. 1900 peki bu Avrupa Birliği nasıl kuruldu? Yani şöyle mi kuruldu? Bize anlatıyorlar ya. Bir akşam şansölyenin kafası bozuldu. Oturmuş beyaz leblebi yiyordu. Dedi ki arkadaşlar yarın Avrupa Birliği'ni ilan ediyoruz. Acaba öyle miydi? Biz öyle yaptılar ya. Toplandılar işte bir akşam beyler yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Biz de dedik ki devrime bak. Ulan ne yarını? Biz ta Çanakkale'den beri o Cumhuriyeti ilan etmek için can veriyoruz can. 5 sene, 6 sene, 8 senedir mücadele ediyoruz. Neyse o dönem mecburi bir sıkıntı vardı, tamam dedik. Eyvallah. Avrupa Birliği 1951 yılında 5 tane ülkenin bir araya gelip kömür birliği kurmasıyla başladı. Dediler ki Avrupa'daki 5 tane ülke, sen de kömür çıkarıyorsun ben de. Gel şu kömürü bir birlik yapalım dediler. Kömür birliğini kurdular 1951. Ardından 2-3 ay daha geçti. Bu sefer dediler ki buna çelik birliğini de ekleyelim. Kömür ve çelik birliği. Sonrasında kültür birliği. Ondan sonra işte tarım birliği. O birlik, bu birlik, seni alıyorum, sen gözlemci, şunu kurduk, bunu kurduk derken 1993 yılında tam 42 yıl sonra dediler ki Avrupa Birliği'ni kurduk. 42 yıl. Sonrasında 99'a kadar parayı, bütün paraları iptal ettiler, Euro'yu kurdular, kabul ettiler, sınırları kaldırdılar. Oldular mı sana 27 ülke? Ortak para birimi Euro. 18.8 trilyon dolarlık bir pazar. 445 milyon nüfus. Avrupa Birliği'nden birine tokat atarsan 445 milyonu karşına alırsın. Tamam. Bizim de birlik olmamız lazım ya. 1992 yılında Turgut Özal dedi ki Türkçe konuşan devletler birliğini kuralım. Dili Türkçe olan. Kuruldu. Sen misin bu birliği kuran? Pat, Özal'ı zehirlediler. Birlik daha yani çocuk doğmadan düştü. Ama kafaya koymuşuz abi. Çocuk yapacağız biz. Bunda uğraşı vereceğiz biz. Ve ardından mücadele başladı. Allah rahmet etsin Erbakan Hoca dedi ki sadece bu Türk Birliği ile olmaz bu. Biz buna İslam Birliği'ni de katalım. O dönemde Alparslan Türkeş de aynı şekilde o daha çok Türk Birliği istiyordu. Türk İslam Birliği tamam. Ardından Tayyip Bey geldi. 2001-2002 süreç başladı. Ve Tayyip Erdoğan o görüşmeleri, toplantıları hızlandırdı. Geldik 2010'lu yıllara, Türk Keneşi kuruldu. İsmi Keneş oldu. Ticari birliktelik başladı. Ve arkadaşlar 1992 yılında temelleri atılan Türk Devletleri Teşkilatı 12 Kasım 2021 yılında bütün dünyanın gözü önünde hatta ve hatta yiğit düştüğü yerden kalkar desturuyla Yassıada'dan, Adnan Menderes'i yargıladıkları o Yassıada'dan yeni birliğimizi dünyaya haykırdık. Biz artık bir birliğiz dedik. Etti mi ikinci gol? Şimdi 37 devlet bir araya gelecek. 5 devlet kurduk. 6.yı ekledik. 2 tane gözlemci var. Rusya diyor ki ben de gözlemci olayım. Türkçe bilmiyorsun, öğrenirim. Dönüyorsun, Tayyip Bey dedi ki bu bununla bitmez. Yol daha büyük bir birlik. Çünkü niye biliyor musunuz dostlar? Siz bugün WhatsApp'tan daha güzel bir teknoloji yapamaz mı Türkiye? İHA'ları, SİHA'ları yapan Türkiye yapar değil mi? Ama sadece sen kullanırsan kimse onu bir dünya ürünü yapmaz. Ama bir düşünün. Yeni bir uygulama yapıyorsunuz ve WhatsApp'tan, o Instagram'dan, şundan bundan daha kaliteli ve 37 devlette aynı anda kullanılmaya başlanıyor. O zaman dünya ürünü olur mu? TOGG yapıyorsun. TOGG'u 10 yıl önce de yapardı Türkiye. Ama TOGG'u ne yapacaksın? Sen alacaksın, Biga'nın belediye başkanı alacak, öbürü alacak, öbürü. Biz yemez abi. Biz o zaman 37 devlette pazarı anında kurmamız lazım. Olay manzara büyüyor. Ve Tayyip Bey dedi ki 5 devlet tamam. Türk Devletleri Teşkilatı. 2024'te buna İslam ülkeleri de katılacak. Geçen hafta 38 Afrika ülkesi İstanbul'da Dolmabahçe'de Tayyip Erdoğan'la görüşmeye geldi. Biz dolar 16'ya çıkmış, 18'e çıkmış onu konuşuyorduk. 38 devlet geldi ve ağaya dedi ki o tespihin tanelerine bizi de diz abi dedi. Sen imamesin ya. Niye? Niye biliyor musunuz dostlar? Çünkü Ayasofya sende. Ayasofya sende olunca ağa sen oluyorsun. Şimdi Türkiye'ye bir bakın. Geçen gün bir üniversitede konuşuyorum. Gençler diyor ki abi diyor ya hep bir savaş, hep bir çatışma. At sırtından inmiyoruz abi. Ya şöyle iki gün bir mutlu olamayacak mıyız? Şöyle manitanın elinden tutalım lay lay lom gezelim aga. Yok. Niye? Çünkü Hayati İnanç Hoca diyor ki yari güzel olanın gözüne uyku girmez. Yari güzel olanın Şimdi bir düşünün. Yariniz çok güzel. Kurban olduğum Allah özene bezene yaratmış. Ya Rabbim. O dışarıya çıkınca var ya sen diken üstünde oturursun. Ulan sokakta biri mi asılacak ona? Biri mi saldıracak? Biri aklını mı çelecek? Ben mesela evlendim. Sabah işte geçtim aynanın karşısında giyiniyorum saç maç. Hanım hemen öyle vardır ya filmlerde o arkadan kafayı soktu. Hayırdır? Ne bileyim. Yani giyiniyoruz. Dışarı çıkacağız. Yok ne bileyim öyle bir süslendin de. Yari güzel olanın gözüne uyku girmiyor. Ama bir de bir düşün. Hani kurban olayım Allah'ın yarattığı her şey güzel de.
Hani bir gözümüzde canlandırsak böyle bir oyuncak bebek gibi, hani vardır ya işte tezgahın orada duruyorsun, bebek geliyor, eteğini giydiriyorsun, veriyorsun onu, geliyor kazağını giydiriyor. Demek ki bazıları da öyle giderken arkadan biri bağırdı, şşt, döndün, o arada bir kişi geçti. Nasrettin Hoca'nın hanımı çok çirkin. Demişler ona ki, şeyde hanımı gelmiş demiş, hocam evlendik artık. Mahrem var, namahrem var. Akrabalar. Kime görüneyim, kime görünmeyeyim? Hoca dedi ki bana görünme de kime görünürsen. Şimdi böyle bir yarinin olduğunu düşün. Saldım çayıra Mevlam. Yani eğer buna da bakıyorsa demek ki adamın ihtiyacı var. Yani çocuğun bir tanesi gelmiş babasına diyor ki baba ben DNA testi istiyorum. Hayırdır? Bilmiyorum baba dedi. Ne bileyim benim aklımda soru işaretleri var. Sanki ben sizin çocuğunuz değilim. Beni bir yerden aldınız. Babası dedi oğlum öyle bir ihtimalimiz olsa biz seni mi alırdık? Hani ne DNA'sı lan? Neyin peşindesin? Şimdi yari güzel olanın gözüne uyku girmez ya. Bizim yarimiz güzel. Coğrafya derslerinde öğrettiler bize. Üç deniz, üç tarafı denizlerle çevrili. Asya, Avrupa birbirine bağlıyor. Stratejik önemli. Stratejik olarak önemli bir yer. Dört mevsim birlikte yaşanıyor. Toprağı verimli. Sular, çeşmeler, karlar. Köylü milletin efendisidir. <laughs> Biz de tarlada çalışıyoruz. Efendi dedi bana. Çalış. Aradan diyoruz ki, efendiyim ya. Şu koltuğa bir de ben oturayım. Şşt, tarlada efendisin sen. Çarşıda efendilik yok. Çarşıda Aşık Veysel gibi Ankara'nın girişinden kıyafetinden dolayı şutlarlar seni. Onun için kimse kusura bakmayacak. O köylü milletin efendisidir. Hadi. Biz şimdi buraya kafayı koyduk ya, burayı yapacağız. Yari güzel olan dedim ya, onu tamamlayayım, öyle geçeyim yeni tarafa. Genç dedi ki bana abi hep çatışma. Doğrudur dedim. Burada Biga'da bütün salona sorayım. Bu ülkenin başına bir şey gelse bizi Irak alır mı? Geç yanında İran alır mı? Azerbaycan kendine yetmiyor. Gürcistan, Rusya. Abi geç o zaman öbür tarafa. Yunanistan, Bulgaristan. Abi öyle bir haldeyiz ki gidecek yerimiz yok. Çevir tersine. Irak'taki Kürtlerin başı sıkıntıya girdi. Saddam'dan nereye geldiler? Türkiye'ye. Afganistan'da sıkıntı oldu, nereye geldiler? Önceki dönemi söylüyorum. Özbekistan'da, Kırgızistan'da Sovyet Rusya zulüm yaptı. Nereye geldiler? Türkiye'ye. Suriye'de sıkıntı oldu, nereye geldiler? Buraya. Bosna'da, Makedonya'da, Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Girit'te, ötede, beride. Kimin başı darlandıysa buraya geldi. Niye? Çünkü burası baba evi. Burası baba ocağı. Kim darlanıyorsa buraya geliyor. Ama bizim başımıza bir şey gelince gidecek yerimiz yok. Bir üniversitedeki genç dedi bana ki abi dedi doğru söylüyorsun ama eksik söylüyorsun. Devamı ne? Doğru dedi. Başımıza bir şey gelse gidecek bir yerimiz yok. Ama dedi devamı da şu. Gitmek isteyen de yok. Buradayız biz abi.
Üstünde yaşamak nasip olmazsa altında yatmayı şeref biliriz biz. Biz böyle seviyoruz memleketi. Onun için devamlı teyakkuzdayız abi. Savaş bugün başlamadı. Onun için öyle bir davanın içerisindeyiz ki. Hani başta dedim ya, benim bir derdim var, o dert düşürdü beni yollara. O dert benim davam. Ama bu dava öyle otur oturduğun yerde. Dolar çıktı, aa, benden buraya kadar dediğin zaman olmuyor dava. En ufak bir sıkıntı olduğu zaman sırtını dönmekle olmuyor dava. Dava bedel ister, bedel. Bedel ödeyeceksin. Ömrünle, sağlığınla, zamanınla, ailenle. Ben 3 gündür yollardayım. Benim de ellerinizden öper 2 tane çocuğum var. Ben de biliyorum onlarla oturup kalkmayı. Cumartesi günü, geçen hafta cumartesi günü ben babamı defnettim. Cumartesi günü akşamı uçağa bindim. İstanbul'a geldim, sabah uçağıyla Muğla'ya, Aydın'a gittim. Konferansa. Allah razı olsun, bütün ölmüşlerimize Rabbim rahmet eylesin. Ama eğer ben bu davanın adamıyım diyorsan bu bedelleri ödeyeceksin. Öyle 2 gün vakfa gitmekle, bu memleket için 2 gün nöbet tutmakla dava adamı olunmuyor. Olursa oflunun işi oluyor. Oflu hacca gitmiş. Hac, hengame, kalabalık. İkinci gün çok yorulmuş. Otele gelmişler. Kafile başkanı hoca var. Hocam dedi, yarın nereye gidiyoruz? Dedi yarın Arafat var. Arafat'a gidiyoruz. Ben dedi Arafat'a Marafat'a gelemem. Acayip yorulmuşum. Dizlerimde derman kalmadı. Hoca dedi ona, olur mu ya? Arafat bu. Haccın farzı. Hani olmazsa olmaz. Bizim Oflu dedi ya boş ver hocam. Türkiye'ye döndük mü sana da hacı diyecekler, bana da. Şimdi bu dava için gece gündüz bedeli ödeyene de dava adamı deniyor. 2 gün ortalıkta gezen adam da kendine dava adamı diyor. Kusura bakmayacak kimse. Bedel ödeyeceksin. Bedel.